Namazı dosdoğru kılacaksın arkadaş. Namazdan kaçış yok. Namazdan af yok. Şimdi bir insanın namazdan muaf olması için, yani kaba tabirle Allah beni bağışlasın anlayalım diye, namazdan kurtulması için, namazda kurtulmak olmaz da anlayalım diye söylüyorum. Namazdan kurtulması için ne olması lazım? Ya ölü olması lazım ya da deli olması lazım. Ya ölü olması lazım ya da deli olması lazım. Başka hiçbir şekilde namazdan muaf olmamız mümkün değil. Hiçbir şekilde. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin vahyettiğine göre söylüyorum. Seferilikte 90 kilometrenin üstüne yolculuğa çıktığınızda yahut savaştayken namazları 4 rekatları 2 rekat kılarsınız. Bakınız, Bedir Savaşı'nda, Bedir Savaşı 300 tane Müslüman, sahabi efendimiz 300 tane Müslüman 1000 tane kafire karşı savaştı. Resulullah Aleyhisselam namaz vakti geldiğinde imamlığa geçti. Dikkatinizi çekerim. İmamlığa geçti. O 4 rekat kıldı peygamber olduğu için. Savaştaki 300 mücahitten 150'si Resulullah Aleyhisselam'ın arkasına geldi. Cemaat oldu 150'si. 150'si savaşmaya devam etti. Bakınız, namazı terk etmeyi bırakın. Savaşın göbeğinde cemaatle kılınıyor namaz. Bedir Savaşı'ndan bahsediyorum. Okların havada uçuştuğu, Müslümanların 3 katı, %300 fazlasıyla savaştıkları bir savaştan bahsediyorum. Efendimiz Aleyhisselam ikinci rekata geldiğinde selam verdi. O 150 tane sahabi kalktı, savaşa döndü. Az önce savaşan sahabiler de gelip Resulullah Aleyhisselam'ın 3 ve 4. rekatlarına tabi oldular. O 150'si savaşa gitti, diğer 150'si geldi. Görüyor musunuz meseleyi? Namazı bırakın bırakmayı ya demediler mi? Ya Resulallah ne namazı şimdi ya, akşam kaza ederiz ya. Savaşıyoruz. Ne için mücadelemiz? Allah için, dini ayakta tutmak için akşam kılalım ya Resulallah demişler mi? Ama hocam fabrikada bize izin vermiyorlar. Patron bizi bırakmıyor. Tarlada zeytinler kaldı, bağda üzümler asıldı. Şimdi kılmayayım da akşam topunu kaza edeyim. En çok karşılaştığımız soru bu. Şimdi ben de diyorum ki namaz kılmayanlara ve namazı geceye tamamını kaza edenlere böyle bir namaz olmaz. Namazın farzlarından biri vakittir. O vakitte kılacaksın. Sonra kıldığın namaz boş. Ya uyursun ya hasta olursun, o zaman kabul. Keyfi olmaz. İşe göre olmaz.
Diyorum ki ben de o zaman senin işin, fabrikadaki işin, tarladaki işin, bağdaki işin, bahçedeki işin, inşaattaki işin Bedir Savaşı'ndan daha sıkışıksa, Bedir'den daha da sıkışıksa, o zaman Allah'a diyecek bir sözün olur. Dersin ki ya Rabbi Bedir'den daha zor bir gün geçirdim ben. O yüzden kılamadım dersin. Allah bakalım kabul edecek. 300 tane mücahit asker 1000 tane kafire karşı savaşırken dahi bırakın namazı, cemaati dahi terk etmediler. Bugün nerede bu millet? Bakın camiye, dönün arkanıza bir bakın. Çıkalım kahveye gidelim, bir de oraya bakın. Ne oldu bu millete? Namazdan ne oldu? Zaten camidekilerin çoğu 50 yaşından sonra geliyor. Bakıyor ki iş böyle değilmiş. Gençlik gitti. Sahabiler böyleyken namazda bize ne oldu bugün? Nerede bu insanlar? Camiler niye boş?
Namazda tembellik göstermek, kılmamak değil bakın. Namazda tembellik göstermek 12 tane cezaya eşdeğer olacak. Bunların üçü dünyada, üçü ölüm anında, üçü kabirde, üçü de kıyamette başımıza gelecek. Namaz kılmayanlar, ehemmiyet vermeyenler 12 tane keskin viraja tabi olacak. Çok zor, 12 tane zor şey gelecek başına. Bunların üçü dünyada. Nedir dünyada olanlar? Kazancı bereketsiz olur. İstediği kadar para kazansın, beti bereketi olmaz. Yediğinin, içtiğinin de aldığının da beti bereketi olmaz. Evinde huzuru olmaz. İkincisi, bu çok ağır işte. Çünkü çok hadislerde var. Diğer amelleri de makbul olmaz. 5 vakit namaz kılmayan bir adamın diğer yaptığı ameller de tehlikede. Yani kabul olurdu belki ama öyle diyelim. Kabul olur ama belki de kamil derecesine çıkmaz. Öyle hadis-i şerif böyle. Ve insanlar arasında çok da sevilmez. İnsanlar derken fasık, münafık, kafirleri söylemiyorum. Müslümanlar arasında da çokça sevilmez. Çünkü bizi kimin sevmesi lazım en çok? Müslümanların. Beni bir kafir çok sevmese de ben bundan mutlu olurum yani. Çünkü benim sözüm ona zarar veriyor olması lazım. Bir münafık beni çok sevmeyi versin. Çok da önemli değil yani. Ama Müslümanlar beni sevsin. Çünkü yarın iyiliğim ahirette bununla ölçülecek.
Üç tanesi de ölüm anında başına gelecek. Aç olarak, aç ve susuz olarak. Birincisi aç, ikincisi susuz olarak ruhu alınacak. Çünkü ölüm anında yaşadığın hararet kadar büyük bir hararet asla yok. Şeytan elinde bir kapla gelecek ölüm anında. Hararetten yanmışsın. O yüzden derler ölünün ağzına şöyle pamukla su serpin. Şöyle su gelsin acık serinlesin diye. Eskilerin adetidir bu. Dini bir adet değil. Bunu bildiği için bizim eski büyüklerimiz, dedelerimiz ölüm anında zekerattaki kişiye pamukla böyle su, çünkü yutamaz onu, acık böyle diline serpiştirirlerdi. Şeytan gelecek bir kapla, çok susamışsın, yanıyorsun. Sen diyecek Allah ikidir de ben sana böyle serin bir şerbet içireceğim diyecek. O anın paniği, zaten ilim de yok, ibadetler de eksik. Şeytana paçayı kaptırabileceğin en büyük an o an. Üçüncüsü canı da kolay kolay çıkmaz. Zor çıkar yani. Ruhu zor alınır onun. Azap ede ede alınır. Namaz bu kadar önemli işte. Üçüncüsü de kabirde olacak. Sorgu melekleri çok sert davranacak namaz kılmayana ya da namazda tembellik yapana. İkincisi kabri karanlık olacak. Namaz yok ki aydınlatsın. Üçüncüsü de kabri onu daraltacak, sıkacak böyle yani. Çünkü Efendimiz ne buyuruyor? Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir yahut cehennem çukurundan bir çukurdur. Allah bizim kabrimizi cennet bahçesinden bir bahçe eylesin. Dördüncü bölüm, 4, 3, son üç taneyi de kıyamette karşılaşacağız. Hesabı şiddetli olur. Azarlana azarlana hesaba çekilir. Ve Allah o namaz kılmayana, namazda tembellik yapana gadaplı, sert konuşur. Öfkeli konuşur. Üçüncüsü cehennem azabına da müstahak kalır.